Evet, çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Biz Feign'e başladık ama biraz ben YouTube açmayı unutmuşum. Buradan kaydı başlatmayı unutmuşum. Hoş geldiniz efendim, yanımda bizim ekip var. Birazdan da Alpaşko damlayacak. Zaten o şeyleri görürsünüz. Hepinizi öpüyorum şimdiden, iyi seyirler. Oyuna başladık ama ben hemen buraları hallederim. Evet, iyi seyirler size.
Asın.
As bunu.
Ya işte Hakkı deliyse ama.
Hakkı bir dakika asmayın lan.
Ses basalım.
Hakkı değil. Hadi diğer elde Hakkı asarız, boş ver.
Şu ışıklarımızı da açalım da.
Deli deliyse ama aynen ortaya çıkmış olur.
Ya atlamadık
Işıklarımızı da.
Ben bir şey söylemek
peki. Niye
Olsun, havalı olsun.
Bak hayır hayır atlamak değil.
böyle bir şey?
Konuyla ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu gece farkındaysanız hiç kill çıkmadı.
Harun yine boş yapıyor.
Lütfen polisler görevini yapmaya devam etsin.
Harun yine boş yapıyor.
Bence güzel görev yapıyorlar.
Bilal'e beş kişi gitsin.
Hakkı bu arada sende ne gözüktüğünü söylemen lazım bize şu an.
Evet.
Pro, provo- provokatör ve temizlikçi gözüktü.
Bakalım. Hmm.
Şöyle yapalım. Bence Baran'da deneyelim en azından. Böylece bu deli mi değil mi onu çözmüş oluruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Olur mu?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani Olur.
Daha güzel bir infom var.
Onun yerine abla bence geçelim. Hakkı yarın da rol kullansın. Rol kullandığı kişinin de rolüne göre claimledikten sonra Baran'ı asalım.
E, Hakkı bu gece ölürse ne bok yiyeceğiz biz?
Konuşabilir miyim?
Ya koruyacak rolümüz varsa koruyalım Hakkı'yı.
Artı Lale niye bana Hebele konuş evladım.
Evinin önü evinin önü temizlenen var mı? Hiç görülüyor bu arada.
Ya.
Tamam, ee, Hakkı yalan söylüyor olabilir o zaman eğer Baran
Yok.
Lan
rolünü kullanma.
Baran'ı da asarız.
deneyelim diyorum işte.
Hakkı'yı da asarız.
Tamam
Deneyelim,
Bu ikisini
işte.
niye yalan söyleyeyim?
astıktan sonra Lale'yi de asarız.
Abi ilk geceden asmak bir tık bana bilmiyorum saçma geldi.
Ya as gitsin ya.
Bence tamam okey okey asmayalım.
As ya.
Tamam asmayalım bu gece.
Adam hırsızım diyor.
Okey.
Yine bütün bu.
Tamam.
Tamam canım dur sakin ol. Bu gece arkadaşlar kendimizi ne yapacağımızı bildiğimizi düşünüyorum.
İlk geceden asmak bana göre saçma bu arada.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi böyle iyi oluyormuş he.
Ben bilmiyorum.
Her gün böyle mi şey yapsam kaydı başlasam acaba?
Allah'ım yarabbim.
Bu arada çok bugün e, yirmi bir Aralık en uzun gece.
Öyle yağmur çal.
O yüzden biz de bayağı bir feign oynayacağız. O yüzden güzel bir video çıkıyor gibi bize vallahi var ya. Yaroş.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum dur lan, YouTube kaydını açtım ben yanlışlıkla.
Ya.
Pisi çekiyor diye bırak.
Ha.
Neyse yat hadi yat. Yat.
Şey yap şey yap selam söyle.
Selam. Ha, duyuyor olur oğlum.
Oğlum bütün esneme sesini aldım.
Ya senin yüzünden sus lan.
Ne alakası var lan benimle?
Ya rol kullanamadım ya.
Kötü oynuyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum.
<laughs> Neyse.
O polisi bulacağım, o polisi.
Olan aktiviteleri söylüyorum bu arada. Sadece ilkel gözcüydüm. Buraya gittim. Ekstra bir aktivite olmadı zaten, duydunuz.
Evet arkadaşlar, failün meçhul Bilal ölümüyle ilgili benim bilgim var diyen var mı?
Ben
Hakkı birine baktım önce onu sorsak.
Evet.
Soralım, Hakkı birine baktın mı? Hakkı sessiz kalmak.
Bu arada e, bir,
Pardon, kulaklığın mikrofonunu kapalı unutmuşum.
Hakkı mikrofonu kapalı.
Lale'ye baktım.
Evet. Rolünü söylesin önce istersen.
Ee, yani söyle bence söylemesin.
Tamam.
bir şey söylemek istiyorum bir saniye.
Her türlü iyi gözüküyor zaman herhalde.
Yüz, ya kesin değil, öyle diyeyim.
Oğlum kesin değilse salak mısın? Niye söyletmiyorsun?
Öyle Lale.
İçime öyle doğuyor.
Abi ama
<laughs> Tamam söylesin hadi.
Ben, ben polisim.
Da, dur bir dakika.
Doğru.
Tamam, Baran'ı asacağız. Bumbe ve hebele. Önce hebele.
e, arkadaşlar şöyle bir olayımız da var. İlk gece kill çıktı mı bilmiyorum. Çıkmadı. İlk, yani ilk gece çıkmadı.
Çıkmadı.
Ölen oldu mu söyledi mi? Söyle, söylemedi galiba. Öyle duyu hatırlıyorum.
Çıkmadı.
E, tamam. Hakkı ilk gece rolünü kullandı. Bu gece de rolünü kullandı ama bu gece sadece bir tane kill çıktı. Yani bu de, şu demek oluyor. E, Baran tam gece Baran'ı mı tuttun?
Ben gece Baran'ı tuttum. O yüzden de olabilir.
Doğru.
Ha okey tamam okey.
Evet.
Doğru.
Bu info tamam okey. Ce- Ben cevabımı aldım tamam.
Peki Blambi sen ne demek istersin?
Ben vazgeçtim ya. Devam.
Ya Burak Efendi Baran'ı kurtaramayacağını anlayınca bunu unutmayalım.
Hakkı'cığım kusura bakma üstüne oynarım ama böyle yani.
Baran.
Köyünüzün Sherlock'u çalışıyor.
Hakkı sen kötü dedektif misin?
Şey dedim ben. Şimdi Hakkı kötü dedektif olabilir yani anladın mı?
Yani orasını şu an bilemeyiz tabii.
Kötü dedektifse durur yani.
Hayır öyleysen söyle yani.
Aynen kötüyüm, Baran'ı astırdım o yüzden.
Biz de bilelim.
Yo hayır şöyle şimdi Lale'nin rolünü claimleyebildiği için Hakkı'nın deli olmadığını anladık.
Belli olmaz.
O sayede Baran'ın kötü olduğunu anladık. Çünkü beş saat boyunca rolünü söylemedi. Rolünü söyle şey, basmayı unuttum kusura bakmayın.
Oy basmayanlar Baran'a basabilir mi?
Ben pqueen.
Teşekkür
Baran'a bir üstüne tıklayıp basıyoruz.
Ben Baran'a bastım.
Tabii. Temizlikçi Baran Akçakal seni çok seviyorduk.
Ben ciddi anlamadım bu arada. Ondan he dedim.
Haydi.
Yoksa ha, tamam sonradan
Birisin.
<laughs>
sıçtık da.
Rezilsin. Pembe götünden utan.
Vallahi an- anlamadım yani niye sorduğunu.
Pembe götünden utan. Ahlaksız.
Hakkı. Hakkı.
Sabah konuş.
Tamam. Sağ çıkamayabilirsin. Şş, bak bu benim katil olacağımı düşünüp gidip öldürecekler.
ederim.
Şey yapacaklar tamam mı?
Ne bu?
Oğlum bir sus lan bu.
Bilali sen mi öldürdün lan?
Sabah konuş.
Gece ne yapacağım?
Sensiz.
Al işte.
Bak. Abi neden tuzak koyuyorsunuz ki yani? Yani kötü basmış olabilir mi? Olamaz galiba, bilmiyorum. Ee...
Hayda.
İyi tuzakçıymış.
<clears throat> Vallahi gitti. Evet hebele. Konuş.
Arkadaşlar günaydın. Ee, burada şimdi ben rolümü claimleyeceğim. Gözcüyüm.
Tamam.
Dün gece Ça- e, Çağatay diyorum.
Evet.
Hakkı'ya gittim. Hakkı'ya birisi tuzak kurmuştu. Eğer Pelin abla ölmeden önce tuzak kurabiliyorsa kuram kurabiliyor mu kuramıyor mu bilmiyorum. Ya o kurdu ya da başka bir tuzakçımız var.
Evet.
Ee, rolü iyi.
Evet.
Ekstra şunu söylüyorum. Gözcü olduğumu söyledim. Hakkı zaten dedektif. Lale'nin polis olduğunu biliyoruz. Dün gece Lale'yi koruyan birisi var mıydı? Burada rolünü açıklamayıp susup oturan Burak, e, Hazal, Governor ve Sude var. Enes'imiz.
Sude bir rolünü, Sude bir rolünü bence artık claimleyelim.
Sen de söz.
Su, Sude'den başlayalım.
Uuu, hadi bakalım.
Sude'cim buyurur musun?
Hemen söyleyelim. Ee, ben iyi polisim. Ee, ilk iki gün Bilal'i tuttum. Fırsat bu fırsat intikam alalım diye olmadı.
Beni tutan biri... Ha,
Ee,
Sen haysiyetsizsin ya, tahmin
okey doğru.
Arif doğru
etmiştim.
Sus sus.
söylüyor. Arif doğru söylüyor.
Ha,
e,
Arif kim oğlum?
doğru mu diyor? Tamam.
Evet Sude.
e, şey e, zaten Hakkı onaylamasaydı Bilal'e ikinci giden
Sude doğru söylüyor.
Lale sen kimi tuttun?
polis bendim zaten.
Harun'u tuttum.
Bu doğru bir bilgi. Beni niye tutuyoruz manyak gibi?
Ee, Bulan bir
Gerçekten mi ya? Ben de
İlk el Harun'u tutmuştum.
Lorel'in bir de Governor.
Kill çıkmamıştı, o yüzden Harun'u tuttum bu arada.
Teşekkür ederim. Bu gece de Pelin öldürüldü.
Evet.
Ben de aynı tuttum gece.
Bak
Sude konuş evladım.
Ee, ben buradan Blambi'ye bir soru sormak istiyorum. Efendim bugün ne yaptınız?
Pis geldi.
şöyle olabilir bu arada.
Ben bugün hiçbir şey yapmadım.
Şimdi
Neden?
Hiçbir şey yapmadım.
deme tuttu beni. Niye bilmiyorum, üşüdüm ya.
Ben geçen tur açıklayacaktım da üstüne şey çekmek istemedim.
Şunu bir sarayım üstüme.
Dümdüz Survivor'ım ben.
Chat, chat diyorum.
Bir ikinci tur kendime yelek bastım.
YouTube.
İlk gece ve üçüncü gece hiçbir şey yapmadım.
Bir saralım ya.
Bayağı bekliyorum iki tane kaldı diye.
Battaniye bilmeyenler varsa bunun muhabbeti bayağı bir yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu yalancı söylemleridir her zaman.
Bu buna etek diyorum. Size de özel bir
Ee,
Haberiniz ola.
giyelim yani.
Evet Sude.
ben e, bugün kendisini tutmaya gittim ama dışarı çıkmadı.
İşte basmadım yelek.
Evet. Dolar sen.
Ee, Harun sen ve Enes'in rolü. Bir de Hazal deliliğe yürüdü. Yok işte ben Harun'u tuttum diye. Sana
Hayır, deliliğe yürümedim. Ben
Ben
tam bir saniye.
tuttum Harun'u.
açıklayabilirim. Ben açıklayabilirim.
Sen hızlı oyna da altmış saniye kaldı.
Ee, ben kafes kuruyorum. Ee, tuzakçıyım ama kuramıyorum. Çünkü sürekli beni polisler tutuyor.
Berk gidemedin.
İlk, ilk elden beri tutuluyorum.
Ba diğer tuzakçı kim? E, diğer tuzakçı kim? Tuzakçı yoksa
Bizim bir mavi rolümüz
Pelin ablayı da öldü.
Pelin ha okey o ilk.
daha var ama herkes yeşil olamaz.
Evet işte.
Ben
Bir mavi rolümüz
Enes sen
şeyden öyle diyorum.
bir...
nesin?
Delilikten değil.
Enes sen, sen nesin Enes?
Ve bir tane rol çıktı Harun.
Lale ile aynı kişileri tutuyoruz o yüzden.
Gözcüyüm ben.
Öyle denk geldi.
Arkadaşlar benim polislerden ricam şu Enes Bey'e bir dikkat etsinler.
Evet şu Enes'e bir dikkat edin.
Ekstradan Burak'la Hazal arasında bir seçim yapsınlar. Ben de e, gideyim Sherlock'luk yapayım.
Sen Harun'a bak.
Ne ar?
Şimdi şöyle diyeyim, Sude'ye güveniyorsak eğer o zaten şey yaptı beni yani gece evden çıkmadım ben direkt.
Benim ne
Gece
benim neyle
Bir kill çıktı ama.
gerek basmadım.
bana neyle ilgili
Arkadaşlar
Sude doğru.
seçim
Bir
Sude doğru.
yapacaklar?
dakika Hazal ne?
bir şey söyleyeceğim. Şu anda Enes, Hazal ve Burak mı şüpheli?
Burak şüpheli değil, evden çıkmamış.
Yok Burak değil gibi.
Burak Survivor'ım diyor.
Burak değil, sen Enes Hazal.
Aynen Survivor.
Bilal'e gittim, sonra Baran'a gittim, sonra Harun'a gittim.
Oğlum o zaman bir mavi rol daha yok.
İki mavi rol. Bak iki mavi rol bir katil var.
Hakkı Harun'a ve Enes'e baksana ikisinden birine.
Tamam tamam.
Bombacı net var bu arada. Net bombacı var. Net. Net. Abi ne yapacağız? Ne yap- Kimi gözle? Hakkı'yı gözleyeceğim ben. Dedektif o. Ama Hakkı rolü bu el ro- gidip birine bakacağım. Ben kime gitsem iyi? Abi bilmiyorum ya. Lale dok şey, polisim diyor. Lale'yi doğrulamış mıydı? Lale'yi doğruladı. Şeyi doğruladı. Hakkı'yı bakacağım. Ya öldürmezler. Öldürürler bu arada ya. Ya beni öldürecekler ya Hakkı'yı öldürecekler. Hakkı'yı öldüren olursa. Ölmedim. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şeyler bizim elimizde. İpler bizim elimizde. Hakkı'ya da gelen oldu. Kim geldi? Bu, bu hangi renk? Bu hangi renk? Çok güzel. Oğlum sen kimsin öldürüyorsun lan he? Hakkı öldü mü lan? <laughs>
E böyle yine kimi kestin kim bilir.
Bekle bekle. Ya bekle bekle gel buraya gel gel.
Evet, Sude.
Benim çok küçük bir sorum var. Ben başlamak istiyorum. Ee, Enes Bey rolünüzü alabilir miyim?
Sen başla.
Söylemeyeceğim kardeşim.
As bunu.
Tamam alsın bunu.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Niye?
Ne
Tamam. Enes cepte dursun. Enes dur bir dakika. Harun dün...
Sude sen mi konuşmak istiyorsun?
Ha bir dakika bir dakika. Hayır hayır Harun ben konuşacağım bir dakika.
Tamam sen konuş.
Harun dün gece Har- Hakkı'nın evine tuzak mı kurdun sen? Sen o tuzağı kursaydın ben ona yakalanırdım. Sen niye gidip e, Hak şeyin evine bomba atıyorsun?
Deli, delidir
Hakkı'nın evine.
Bomba atmadım.
belki.
Ben hayır deli değil.
Tu- tuzak atmaya gittim, sen deli olabilirsin.
Tuzak atmaya gittin değil. Hayır şöyle bir şey.
Oyun başından beri tuzakçıyım ve tuzak kuruyorum.
Burak ilk gece sana biri geldi mi?
Ee,
Ben bilmiyorum ki oğlum. Ya evime kimse girmedi
Hayır evine kimse
Sağda
içeri.
sen deli misin?
girmedi değil mi?
long var.
İlk gece Burak'a gittim
Yok.
Bana kim oy verdi? Bana direkt bir oy attı bak şu an.
gözledim kimse gelmedi. Bak bir, bir saniye bilmiyorum kim verdi ben vermedim.
Biri şu an bana direkt oy attı arkadaşlar. Alo.
Ee, ikinci olarak ikinci gece Hakkı'ya gittim tuzağa bastım. Üçüncü gece ee, işte bu son gece Hakkı'ya gittim tekrar. Harun geldi. Harun tuzakçı olduğunu söylemişti.
Tamam tuzakçıyım, doğru, tuzak
Ben tamam
Tuzakçı olsaydı tuzağa
kurmaya gittim.
tuzağa yakalanırdım ben.
yakalanması lazımdı ama.
Hebele peki sen ee, başka bir şey
Ama Harun da diğer mavi rolümüz. Bombacı büyük ihtimalle.
Bombacı.
olabilir misin?
Ne? Tamam.
Tamam Harun artı Enes'i asıp kazanalım hadi.
Enes'i Enes'i öl Enes'i asalım. E, Hakkı Enes de çıktı. Enes bu arada kendini savunsun. Bir durun vermeyin.
Evet Enes de e,
Sude'cim sen?
Ya ben
rolünü söylesin.
Arkadaşlar.
kü- küçük bir şey
Söz hakkı verelim.
Harun bombacıysa bu gece bo- bombaları da patlatabilir bu arada.
söyleyebilir miyim ondan önce?
Oğlum
Harun bomba
Evet, Harun
bombacı değil.
yerleştiremedi. İki eldir ben tutuyorum zaten.
bombacıysa yandık ya.
En fazla iki tane bombası vardı şu an.
Hı, eğer birimiz
E, iki kişi
Sude
tutuyorsa
Arif
ölecek
konuşabilir mi?
bir
Sude oyun
o zaman
Ben
konuşsun.
başka olursa.
konuşmak istiyor.
konuşabilir miyim?
Evet Sude buyur.
Ee, Lale sen Harun'u mu tuttun?
Ha.
Bu gece Harun'u
Ee,
seni ben tuttum Arif.
tutmadım. Bu gece Enes'i tuttum.
Beni niye tuttun Hasan?
Arif seni ben tuttum. Bilmiyorum, seni tuttum.
Bir tane kötü
Arkadaşlar
Hayda.
Haydi.
kötü polis
Olmuş
katilimiz var.
olabilir.
herkes ya. Herkes Bilal'in yancısı olmuş ya.
Bakın. Boşu boşuna beni asıyorsunuz. Kötü polis olabilir. Haberiniz ola.
Enes kendini bir savun yavrucum.
Evet yani ben onun
Enes
Evet Enes.
Biz
için
hadi bir şey söyle ya.
bekliyoruz.
Arkadaşlar ben anı bekliyorum sadece. Rolümü kullanacağım.
Anı yaşıyorum diyor.
Ya senin anı bekleyen bir rolün yok yok.
Oy.
Çıkar onu aklından. Oğlum oy
Ne gözüküyor Hakkı
Bu arada
verebilir miyiz?
sende Enes?
Kötü gözcü, iyi dedektif.
gözcüyüm demişti.
Tamam, anı bekleyemezsin o zaman.
Evet.
Ama
Enes bir şey diyeceğim.
Bir, bir tık bir tık erken elendi Enes.
Sen utanmıyor musun Feign'lerden yalanları kesmeye?
İki tane mavi var. Şimdi Burak Survivor'ım dedi. Şu an Harun da bombacı cici.
Hakkı Harun'a baksın bu gece.
Burak muhtemelen yalan söylüyor bu arada.
Hakkı Harun'a baksın.
Ben bu gece de bastım. Son bir tane kaldı.
Tutarsınız lan beni.
Okey, Harun bu gece.
Tutun.
Harun'u tutun, Harun'u. Aa, şeye gittim bu arada bilerek. Hakkı'ya kimse gelmedi.
Evet. Hakkı Bey buyurun.
Günaydın.
Sizden başlayalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak sesin kapalı.
Ben bombacı olsaydım bu gece ben
Hakkı Bey şu mikrofonunuzu açmayı unutmayın Allah aşkına ya.
Harbi ya.
bombacı olsaydım bu gece patlayabilirdim.
Özür dilerim. Mikrofonum kapalıymış.
Kimse beni tutmaya gelmedi.
Allah Allah.
Ya
Ben
Ben geldim
Ee,
seni
seni
haberiniz
tuttum bu
tutmaya.
olsun.
arada. Ben de gittim artık.
Yalan
biz...
Aynen
söyleme.
Arkadaşlar.
kardeşim. Ben Hakkı'yı nasıl tuzak kurmaya gittim o zaman?
Arkadaşlar bir saniye. Ee, köy halkını muhtarlık binasının önünde bir dolar yakmaya davet ediyorum.
Evet buyurun.
Oğlum dur yakma lan.
Olur.
<laughs> Yani dur, sen iki dolarsın.
He tamam.
Harun Bey, rolünüz tuzakçıydı değil mi sizin?
Konuşmak istiyor. Evet Hebele konuşmak istiyor. Buyur Hebele.
Ben konuşmak istiyorum.
Hayır, hayır.
Bir dakika bir dakika.
Değiştim ya.
Hakkı bir dakika dur dur. Bir konuşayım ben dur dur.
Arkadaşlar bakın yine benim üstüme oynanıyor, farkında mısınız?
Allah bitti dur dur. Dur Hakkı dur.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Harun sen de Hakkı'ya mı geldin?
Oğlum oy vermeyin.
Dur Hakkı'ya kimse gelmedi.
Ben dün Hakkı'ya tuzak atmaya geldim.
E kimse gelmedi.
Ya gelemez, biz tuttuk çünkü.
Nasıl gelmiyor? O zaman ben deli, deliyim galiba.
He işte onu diyorum anladın mı ya? Hakkı konuşacağım bak tamam özür dilerim.
Ya abi po- kötü polis var Hakkı buyur.
Bir dakika, ben Harun Bey'in gözü kamaşmış olabilir, tuzakçı değil gibi e, rolünü bir söylemesini istiyorum.
Hadi ilk, ilk açıkla.
Arkadaşlar ben Survival'ım. Tamam açıklamıyordum. Bugüne kadar da kalkanlarımı <laughs> basmadım. Bundan sonra kalkanlarımı kullanacağım. Ee, iyilerle, iyiliklerle beraber kazanabiliriz. Lütfen atlaya oy verelim. Teşekkür ediyorum.
Ben Atlaya verdim.
Verdim şu an.
Evet.
Evet evet atlaya verdik bak.
Ya gerçekten kötü insanlarsınız ha.
Ya baba zeki var ya, iki bin I Q'yum yemin ediyorum ya.
Hepiniz kötü insanlarsınız.
Şey diyeceğim, Harun'un şey,
Herkesi ben buldum. Zeki olan Mehmet oldu.
Oğlum adamı bombacı olarak ben
Harun'un şey güzeldi bu arada.
Ne zeki adamsın ha.
claimledim ya.
Harun, Harun.
Oğlum Harun'un bombacı olduğunu buldu lan adam.
Şey olduğu yer çok güzeldi bu
Ya çok zor bir şey değildi
Görüyorsunuz mu?
arada.
onu bulmak.
Hakkı dedi ya, Harun rolünü söyle. Hayır, hebele konuşmak istiyormuş. Konuş hebele. <laughs>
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 Ama ben herkese söz hakkı vermeye yanlısıyım. Öyle bir insanım ben.
Bir saniye.
Bekleyin şimdi dur.
Alp'im geliyor.
Hiç önemli değil köy halkı.
Oo kalbim mi geliyor? Hadi bakalım. Asıl şamata şimdi başlıyor.
Hı hı.
Yalnız harbi kurtlar sofrası oldu burası ya.
İlk turdan öldürelim de şamatayı gör.
Çok da olmadı ya, on beş dakikada bitti.
Bakayım.
Alo.
Bende de on beş dakika. Alo.
Alo. Beri tutuyorlar.
Merhaba, merhabalar Tarçın Bey, nasılsınız?
Kimseyi
Merhabalar Pelin Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ödüllü mutlu çocuklu ha?
Hı hı.
Hı hı. <laughs> Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Tam bir şeyler yiyordum da.
Afiyet olsun. Ben de acıktım.
Afiyet
Yarasın yarasın.
Abi.
Hadi bir an boğazına ödül kaçtı zannettim.
Hayda.
Çağatay oyunda lan.
Attım.
Çağatay nerede?
Dur geliyorum hemen.
Çağatay
Herhalde Enes
Ben geldim. E, e, <clears throat> Enes Bey'in çok önemli işleri varmış da.
Kolay gelsin.
WoW'da hayvanım ölmüş.
Enes?
Ne olmuş?
Onun hayvanı yok öyle.
Hayvan ölmüştür büyük ihtimalle.
Ben de dedektif tarafına yakalansam ben de alt F dört atardım.
Hayda. Ne diyorsun?
İyi dedi onu.
Ulan Enes, Enes benle Pelin'i öldürmüş. İnanılmaz.
Ya ilk round'dan beri kim tutuyor? İlk round'dan beri beni tutuyorsunuz.
Ben.
Ayıp değil mi?
Ben tutuyorum.
Ya bunlar hep bilmiyorum sporu ya.
Bir de sana bomba bıraktım ha patlatayım diye.
Sen benim konuşma olunca ben senden
Çağatay böyle iyiydi mi? Şey eklemiyoruz.
Ne?
başladım Harun.
Doktor
Yok iyi iyi böyle iyi. Yok yok.
Let's go.
<clears throat> Geçen bir kere doktoru çıkaralım dedik.
Hadi, hadi.
Allah kahretsin.
Evet ya.
Ben alayım.
Bence Alp'e verelim.
Ben mantıklı bir aday olarak gördüm ve
Ee, Bir şey
Alp
veriyorum.
söyleyeceğim. Pelin abla sen neydin?
Haydi.
Ekonomist.
Mehmet, sen kime veriyorsun?
He. Ben ee, sana veriyorum Çağatay.
Teşekkürler Mehmet.
Ya.
Oy bölündü oğlum ya.
Oğlum harbi dur dur.
Ölmeyin
Pelin ablaya verin. Pelin ablaya verin.
Başkan oldu.
Veriyorum ya. Ben
Ver, ver.
Pelin, Pelin'e ver.
Lan oğlum bırak ya, ben dur, Alp'im hoş geldin bu arada.
Ben daha yeni geldim. Ben daha yeni geldim.
Sevgiler saygılar sana da. Hepsine.
Evet sensin.
Yapıyorum sporu.
O sensin kardeşim.
Sensin kardeşim.
Sensin.
Şimdi YouTube ne yapacağız abi yani İlk gece basmak mantıklı olabilir.
Yalnız ya. Bir solunda hakkı
İkinci gece ya ilk üç gece bassak aslında iyi olabilir yani. Ben basacağım ya. Ben net basacağım abi. Bence bana şey olur gel- gelirler yani. Net gelecekler hatta bu el gelecekler ama. Mesela diğer el gelmediler ilk üç gece falan.
Böyle.
Haroş. Bak geldiler biliyor musunuz ya? Ben demiştim yani dedim yani.
Aga yeter aga. YouTube'u kapatalım gidelim o zaman.
Harbi ben anlamadım ki kapatayım gideyim yani ben.
Ya. Gidelim evime üç kişi geldi öldürmek için, böyle bir şey olamaz ya.
Ya Bilal öncelikle sakin ol, sabah olunca ağlarsın.
ağlıyorum.
Aa doğru. Bir dakika Bilal aşkı shut up. Ben konu bak dedim ama size YouTube biliyorum yani.
Azıcık yukarı alayım da.
Eh, logları görün.
Konuşabilir miyim?
Günaydın.
Aa, öyle yok.
Günaydın. Öncelikle günaydınlar
Günaydın.
Aa, sesim açıkmış.
diliyorum köy halkı.
Kusura bakmayın.
Allah-
Benim sesim açıkmış.
Okay, okay.
Allah rahmet eylesin.
He, hırsız.
Bilal öldürülmüş. Hırsız öldürmüş olabilir.
Yok.
Herkes
Yok, şey de olabilir ama temizlikçi de olabilir.
Tamam, söyleyeceğim.
Evet, temizlikçi de olabilir. Sakin olun. Bir dakika sakin olun. Mehmet Bey buyurun size başlayalım.
Öncelikle başkanım saygılar, sevgiler, hürmetler. Efendim öncelikle ben dün gece öldüm. Ee, S K tarafından Survivor'ım. Kalkanımı bassam mı basmasam mı, sonra basmayayım dedim. Sonra siz ölürsem salak Mehmet niye basmadın diye düşünürsünüz dedim. Bastım. S K geldi öldürdü. Kalkanımı çıkarttım attım yere. Bilal Aşko'yu da kötüler temizlemiş öldürmüş. Yani bir tane S K'mız zaten Survivor'ım. Diğer mavi direkt eleniyor. Bu kadar bitti. Başka da bir şey demeyeceğim.
Ya diğer mavi
Evdeyim.
Ben bir şey diyeceğim ya.
hırsızsa ya diğer mavi hırsızsa.
Hırsız olamaz işte, beni S K geldi öldürdü.
Oğlum iki tane mavi yok mu lan?
Nereden bileceğim oğlum ben?
Tamam oğlum ben Survivor'ım.
İki tane mavi yok mu oğlum?
Tamam da hırsız da mavi.
Tamam işte S K artı
Tamam işte.
Oğlum.
Survivor.
Arkadaşlar bakın bir artı bir iki ediyor ya.
Bir dakika ha. Durun, kafasız değilseniz çok basit bir matematik var.
Arkadaşlar evet, onu anladım.
Şu anda bunu anlatıyorum. Köylü ve zeki insan olarak.
Ben anladım. Tamam.
Arkadaşımız diyor ki ben diyor Survivor'ım diyor. Beni diyor S K öldürdü diyor gece diyor.
Anlamadılar. Neden anlamadılar?
Etti bir mavi.
Ha. Etti iki mavi.
S K da geldi.
İki mavi diyor.
Etti iki mavi işte.
Ha, doğru.
Şimdi bombacı yok yani.
Ben şeyi anlamadım. Mehmet neden tüm oyunu çözmüş gibi davrandı? Ben anlamadım.
Öyle çünkü.
Yani bir kişi diyor, yani diyor ki bir kişi diyor Bilalfa'yı gece öldürdü, öbürü de geldi temizledi.
Evet, onu görebiliyoruz.
Evet. Şimdi şunu diyen var mı?
Evet.
Ben öyle şeyler gördüm ki bu kıçlar zıngıldar diyen var mı?
Evet, Mehmet, başka ne gördün?
Bir dakika bir şey daha soracağım Mehmet.
He?
Sen şey S K olduğunu nereden anladın?
Geldi beni öldürdü. Bıçak izi var, kan izi var.
Bıçak logosu çıktı değil mi?
YouTube'dan izlersin.
Log, loglarda loglarda öyle gözüküyor.
He gel gel izlersin gel.
İzlersin Ya, manyağa bak.
Hı,
Dur oğlum.
Tamam.
Bu kadar.
Ee, okey. Var mı bilgisi olan?
Biraz şey oldu ama neyse.
Yok yani.
Yani-
Başka Mehmet'e giden var mıydı bu arada?
Oo, Alp bana mı geldin lan?
İlk geceden bir şey diyeceklerini sanmıyorum.
İlk geceden bir şey söylemek saçma zaten.
Bilmiyorum.
Ben bunu keşke tutsaydım ya. Ama tutsam inanmazsınız.
Vay be Mehmet be. Yine gördüm büyük oyun.
Evet.
Ben yine inanmıyorum ki sana.
Ee, geçelim bence yapacak bir şey
Hırsız bu
Ben Harun'a verdim.
Aa, atla atla.
Harun'a verdim.
Bence de.
Bana inanmıyorlar ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bilal peki ölürken üç kişi bana geldi dedi.
Ya o yüzden temizlikçi falan var dedim ya.
Abi niye onu- info kötü oldu.
Gece konuşmasınlar işte.
Diğer giden kim işte?
Bu yüzden konuşmamız lazım.
Diğer giden kim yani?
Yani, abla nereden bilelim?
Üç kişinin geldiğini nerede? Neyse ölüler hakkında konuşmuyoruz.
Ya lütfen geçelim uyuyabilir miyim?
Evet uyuyabilirim.
Sadece
Geçin bakalım.
Vallahi
ölüler görür.
Mehmet, Mehmet'le Harun birbirine oy mu verdi?
sadece ölüler. Evet.
Evet evet.
Bu süreci ilgilendirmez.
Gayet, gayet iyi.
Yok Mehmet'e ben oy verdim.
Ya.
Hayır Mehmet'e ben oy verdim. Sude yalan söylüyor.
Ya, yok artık ya.
Ya.
Bak işte.
Böyle de yalan söylüyor Harun işte.
Hazal.
Ne olur atlayın, ne olur atlayın.
Efendim, geçin.
Ben Sude'ye oy veriyorum.
Evet.
Harun'u dinlemek zorunda kalıyoruz.
Hazal.
Ağlama oğlum. Ağlama bir ya.
Güzeldi o güzeldi. Şimdi chat chat diyorum. Ben size chat desem olur mu ya? Ee, Bas, basayım mı? Bence basayım, ne diyorsunuz? Şey, şey der bu. Salak bir daha basmaz der. Ben bir daha basayım, ne diyoruz? O bir tane kalsın, ne, ne diyorsunuz? Sen gittikten sonra yandım eskisi gibi. Bence bana bir daha gelmezler ya. Vallahi bak. İşte bu mu? Bu mu? Gelmedi kimse bana. Niye bu kadar sevindim bilmiyorum. Bu garip oluyormuş ya. Ben gittikten...
Habala.
Haroş.
Ne haber?
En uzun gece ya, ondan gü- güneş doğmuyor.
Yeah.
Oğlum Mehmet yat uyu lan, delirtme adamı lan.
Ya tamam hadi.
Lan adamları öldürmüşsünüz be.
Oo güzel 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 güzel.
Arkadaşlar oha bu arada.
Şak.
Dur söyleme, bir şey bir şey söylemek istiyorum Pelin abla.
Harun mu ben mi? Ben onu anlamadım.
Sen.
Harun.
Yok yok. Harun.
Arkadaşlar oha katliam var, durun.
Dur dur. Oyunu bitiriyorum.
Aga be.
Böyle söyleme. Ya dayı kuduruyor şu an.
Heh.
Böyle Hayda.
Allah. Hiç hoş olmadı bu. Bu hiç hoş olmadı.
Mahvolduk ya.
Üç tane kişi. Hani lan bir tane şey vardı.
Oh my god.
Ya Harun zekana şimdi
Oha bir de doktor gitti.
konuşmak istiyorum.
Evet.
Bu üzülenleri not alın ha.
Başla konuş.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Ee, şimdi.
Abi uzatma lafı hadi Mehmet.
Tamam tamam okey okey. üç üç tane kill çıktı. Ee, yani bunu demek oluyor ki Arif kötü bir karakter olamaz. İki, bir S K kill aldı, iki tane de katil kill aldı. Bu kadar deyip susuyorum sadece. Size bırakıyorum.
Niye Arif kötü bir karakter olamaz?
Bu bilgi, bu bilgi bizim ne işimiz
Arif kötü olmaz. Arif rol kullandı çünkü.
Evet.
Evet.
Teşekkürler.
He. Ben yeni
Ama ben
He.
Allah Allah
ısınıyorum.
şunu belirtmek...
Arif sen niye bok
Yeni girdim.
Ya
Bir dakika, bir dakika.
Bak.
böyle şüpheli sıra.
Oyun bitti ha.
Lafım bitmedi, lafım bitmedi.
Ay, Arif'in uykusu gelmiş.
Ben bir sarsayım mı
Lafım bitmedi.
Yok demin bir
ortalığı?
Ben sarsacağım.
artı biri toplarken de zorlandı zaten.
Bir durun! Aa, biri akım diyor öbürü bokum diyor, susun lan.
Bokum.
Evet.
Ee,
Akım.
<chuckles>
son bir söz demek, bir şey söylemek istiyorum. Hem katillerle hem S K'ya hem de şeylere oynayabilirim. Teşekkürler.
Kalp'im rolünü öğrenebiliriz. Artık herkes rolünü söylesin bu arada.
Tabii tabii. Ben var ya ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence biz çözdük bile bu el. Hemen açıklıyorum kendime.
Sen söyle bir, evet. Ha.
Ben e, tuzakçıyım. Bir önceki ilk el Mehmet'e tuzak kuran bendim. Biri tuzağıma oturdu. E, ve o el üç yani o el işte katiller de kill aldı. S K da kill aldı. Oradan hani temizleyebilir o kim bastıysa Mehmet'e giden. Bu elde Hakkı'ya tuzak koymaya gidiyordum ama tuzağa oturdum. Muhtemelen Çağatay'ın tuzağına oturmuş olabilirim. Böyle.
Çağatay öldüğü için bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
Aynen ama ilk peli yani Mehmet'e giden Mehmet'e giden kimse o doğrular beni ama şu an. Yok mu burada Mehmet'e giden? Alo.
Ee, şöyle
Kötü niyetli birisi olamaz yani. İyi olması lazım.
ölülerden kimse bana gelmedi. Yani kendi bildiğim info. Yani bana doktor gelse bana animasyon çıkardı ve kaldırdı beni. Bana kimse gelmedi. İlk eğer Çağatay geldiyse olabilir, bilmiyorum.
Bir dakika.
Burak söyle bir.
Mehmet ben ilk el sana geldim. Hani büyük ihtimal şu an kendimi ateşe atıyorum ama doktorum. Ve sende hiçbir şey çıkmadı yani.
Ben- Hiçbir şey çıkmadı.
İkinci tur Hives'a geldim bir önceki gece hiçbir şey çıkmadı.
Bana kimse gelmedi ikinci.
Hı.
Ben kafayı yemiş de olabilirim ama ilk el Mehmet'e gittim.
Deli de olabilir.
Olabilir.
İkinci el sana gittim yani.
Sen var ya bizi yiyorsun.
Sude bir konuş bakayım. Hemen hızlı konuşun.
Deli rolü de olabilir.
Hızlı konuşun.
Harun temiz, kendi açıklamak istiyorsa açıklar. Teşekkürler.
Evet o zaman Minerva ile öğrenelim. Bir konuşalım mı sizinle? Çok hızlı.
Senle de konuşalım.
Ben ne konuşabilirsiniz.
Ama ben provokatörüm.
Hı hı.
Kimden şüphelenirseniz ona iki oy verecektim. Onu bekliyorum.
Ya Lale S K ya kesin.
Bir şey değil mi bak?
Profiterolüm zaten.
Hazal.
Solitude bak bak.
Ne? Yani.
Ben ispiyoncuyum da daha kullanmadım.
Muhtarım.
Okey o zaman şöyle yapın. İkiniz de bu el rollerinizi kullanın ki sizi sonrakine temize çıkaralım. Nasıl fikir?
Arkadaşlar iki kill daha çıkarsa bir tek
Üç kill alıyorlar.
Hayır bak biz şu anda biz çözdük ki bence
Evet yani ama şu an yapacak bir şeyimiz var mı?
Var, bunlar suçlu belli
şu anda ya.
Bence de.
yani. Üç zaten
Şimdi
Abi bence
dörtte
Solitude değil.
direkt çözdük evet.
Solitude değil. Ben değilim. Ben olmadığımı biliyorum.
Ben de değilim, bana da
Teşekkürler.
E, o zaman
söylediler.
Harun'un da olmadığı söylendi.
sen
Yani burada kim kalıyor?
Abi bir dakika bu köy
Minerva, Lorelin, Blambi, Hives kalıyor.
Pelin abla.
niye ben kalıyorum abi?
Evet, bu dörtte üçü suçlu.
Bir şey
Sen
Bir dakika.
söyleyeceğim bak.
tuzakçıyım diyorsan belki kötü tuzakçısın.
Şu an şu an
İlk el rol kullandın.
Güzel zaman oynanıyor.
İlkel İlkel iki tane kötü de oynadı bu arada.
Arkadaşlar zaman aktı
Ben
Bu el asmamız
zaman. Bir
Minerva'ya verelim
lazım.
şey söyleyin.
diyorum arkadaşlar.
Asmamız lazım.
Ben Minerva'ya verelim diyorum.
Bence Minerva, Lorelin ve Blambi üçlüsü.
Çünkü yani profiterolüm diyor yani.
Bence vermeyelim.
Profiterol asılsa da olur.
Niye hemen bana veriyorsunuz oyu ya?
Hayır abi. Pelin abla rolünü söylemedi. Herkes rolünü açıkladı.
Ya gerizekalı gözcüyüm ben.
E tamam biz bu zamana kadar bir şey
Öyle.
İlkel kime gittin
görmedik mi?
Sen niye zaman yediriyorsun Mehmet bize her seferinde?
gözcüysen? İlkel kime gittin İlkel?
Neyse.
İlkel kime gittin Pelin?
Boşa astık yani. Şu an boşa gitti.
İlk el şeye gittim bu arada. Ha, ha boşa gitti.
Kime
Aa.
Ee,
kime gittin?
İlk el Mehmet'e ben gittim bu arada.
E o zaman benim tuzağıma basan sen misin?
Sen masum musun ona bakıyorsun. Belki de sen kötü tuzakçısın diye sustum ben.
Oo. Güzel.
Hayda.
Lale ne boşluğa gitti be.
Ben gittikten sonra.
Vallahi ya boş boş yere asıldım.
Ee,
Ben de anlamadım nasıl
Boş boş değil bu
Boş
asıldığımı.
arada yani.
değildi bu arada.
profiterolüm desin oldu.
Hissiyatsız.
Ay boş da Harun
<chuckles>
Evet yani.
direkt Lale asım dedi ve astınız.
E çünkü profiterolüm dedin.
Yo yo hayır. Senle, senle şey e, Hazal'dan şüpheleniyorduk ama.
Gece oldu gece gece.
Oysa ki sen bir tulumbasın yani. Hepimiz biliyoruz.
Bu arada basıyorum çünkü bu el iki kill çıkacak.
Tutamam evet.
iki kill çıkacak. Ben beni de saflarını eğer çekmeye çalışırlarsa onlarla kazanırım. Çekmeye çalışmazlarsa da yapacak da bir şey yok yani. Chat. Daha doğrusu YouTube. Konuşmak istiyorum.
Ben de konuşmak istiyorum.
Ben daha konuşmak istiyorum.
Ha tamam, kime bırakıyorsun? Kime bırakıyorsun şeyi Pelin abla?
Lütfen.
Bana bıraksana ne olur, bana bırak ne olur.
Benim bu konu hakkında önemli bilgilerim var ve masum olduğum açık yani. Masum olduğum açık.
Lan bir shut up lan.
Ben kalbime bırakıyorum, kalbime bırakıyorum.
Tamam.
Aa!
Ben muhtarınız olarak konuşmak istiyorum arkadaşlar. Zaten bu olay e, ikinci elden çözülmüştü. Ben neden Pelin söylemedi Mehmet'e giden olduğunu anlamadım. Çünkü Bilal'i bir kötü öldürdü, bir kötü temizledi. Mehmet'e de S K öldürdüğüne göre ben zaten tertemiz çıkıyorum. Harun temiz, Solitude temiz, Lorelin arkadaşlar bu kadar bitti yani.
Hazal suçlu bu arada. Farkındayız değil mi?
Aynen. Son kötü Hazal ve Hazal da temizleyici.
Dün gece ben Pelin'e gittim bu arada ama kafeslere tutuldum.
Bu kadar.
Ben Burak'a gitmiştim. Burak öldü ama. Problem oldu.
Aynen
Pelin'e giden sen miydin?
İspiyonlamak için gitmiştim.
kardeş.
Burak şüpheli gözüküyordu
Pelin'e tuzak kurdum ben Harun.
Evet ben bastım onu.
çünkü.
Hazal.
Evet, Pelin'e gitmeseydin ölmezdi.
Ben de öğrenmek için Burak'a gittim.
Ben de öl- öldürürler belki diye bakayım dedim.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Hazal.
Dur sen
Evet.
Ee, bir dakika arkadaşlar, muhtarınız bir dakika.
konuşma.
Bir dakika. Hazal Hanım bir daha söyler misiniz?
Özür dilerim.
Ben duymadım.
Burak'tan şüphelendiğiniz için onun şeyini öğrenmek için Burak'a gitmişim ama Burak öldü.
Hı hı. Anladım. Solitude.
Ee, ben bir şey söylemek istiyorum. Neden biz Mehmet'e güveniyoruz şu anda Survivor olduğuna dair?
Çünkü şöyle bak, S K öldürdü diyor.
Yani Arif.
Hakikaten de bir S K var.
Heh.
Adam da Survivor ölmüş. E, diriltmedi kimse.
Yo ben bombacıyım.
Adam kendisi kalkan... Ne? Ya salaksa konuşma be Mehmet. Hazal asalım.
<laughs>
Hayır, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Hazal temizleyici değilse ben de Instagram'a nude atıyorum.
Sude sen bana güveniyorsun. Ben de bana güveniyorum
Hadi bakalım.
Oo ben de atarım.
zaten.
Yo atmam, dur pardon.
Bak şimdi.
Zaten var da neyse.
Alp zaten kafes kuruyor. Ee, hebele yüzde doksan dokuz ihtimal Survivor.
Eyvallah Harun.
Çünkü o kadar komplike bir şey uyduramaz.
Harun bir şeyin büyük oyunu çözdün ha.
Yok Mehmet, Mehmet net Survivor abi.
Şu şuna verin de bitsin alın. Şu Harun konuşmasın ya, bırak
Evet, çok komplike bir kere. Ya hebele.
ya.
Oyunu
Söz
<laughs>
bitirdim bitirdim.
vermezdim artık.
Hazal özür dilerim.
Ben bu arada Alp'in katil olduğunu düşünüyordum yani.
Ya niye ben katil oldum oğlum
Oğlum katil
Alp katil olabilir
dedim ya.
olsam var ya seninle birlikte şey oynardık ha.
bu arada ya. Hep güveniyorum.
İyi oynardık.
Aa, bir de temizlemişler. Bilal'i kesip temizlemiş
Ama çok yani.
Ya Lale'yi asmasak var ya çok rahat kötüleri oynayacaktım ya.
abi.
Evet, bu arada karambole git.
Azat beni niye öldürüyorsun ya?
Evet ya.
Karambole gitmedi abi. dört üç tane suçlu vardı ortada zaten.
Vay be Burak. Vay be Burak iti.
Çok konuştun ama sen çok konuştun.
Geldin beni beni kestin gece.
Oy.
Gece beni kestin gece.
Hayda.
Fışık diye böyle.
Mehmet'le beni de kesti. Bu adam düşman ya.
Ben kesmedim oğlum, manyak mısın?
Var.
Oğlum bu arada şey inanılmaz.
Hayır, Mehmet'le beni diyorum.
Ha pardon pardon özür dilerim.
Burak kesti ya.
Bu arada şey
Ha.
Duymadım.
inanılmaz yani.
Çağatay'a gideceğim daha yeni geldi kesmeyeyim diyorum. Hives'e gideceğim
S K'nın
Eyvallah, eyvallah.
yeni gel.
S K'nın temizlikçinin ve e, diğer kötü
Teşekkür ederim Burak'cığım.
Evet çok kısa bir YouTube sizlerle buraya kadar gelmiş olalım efendim. Ekip bomba biz diyeceğe devam ediyoruz. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.